Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yedi yıldızlı rütbe iki Prowler gameplay yapacağız. Gene biraz bir gecikti video, kusura bakmayın. Evet, şu an yedi yıldızlı R ikiyi görüyorsunuz. iki yüz kopya kendisi. Özelliklerinden bir e, kısa bir burada bahsedeyim. Sonra kalan özelliklerinden oynarken bahsedeceğim. Şimdi e, Prowler'ın işlevsel yanında ilk önce arkadaşlar kanama ve yakma bağışıklığı görüyoruz. Ve e, rakiplerin özel saldırıları esnasında blok becerisini bir hayli arttırdığı yazıyor. bin üç yüz yetmiş üç kadar yedi yıldız R iki. Ondan sonra e, ilk defa böyle bir bağışıklık görüyorum arkadaşlar. Bocalama bağışıklığı var Prowler'ın. Yani iyi Ebony Maw keser veya ıska geçmez bocalamalardan ötürü. Gerçi bocalama almaz üstüne. Iska geçer ama bocalama kaynaklı ıska geçme olmaz Prowler'da, onu bir söyleyeyim. Mesela görünmez kadını ıskalar gene yoksa. Ee, ve yüzde yüz on beş yetenek isabeti var. Bu ne demek? Domino'yu rahat döver arkadaşlar. İyi bir domino counter'dır diye yazsalar yeri yani yüzde yüz on beş yetenek isabeti vardır demek yerine. Ee, ondan sonra şu tekno ustalığı var ya, ondan faydalanmadığını söylüyor. Onun yerine her bir puan bize yüz altı nokta yirmi beş kritik hasar puanı veriyor. Ee, sonra orta saldırıların temassız olması, kritik darbe indirmemesi, kritik darbe yerine parçalama indirmesi de onun ana özelliklerinden. Orta saldırı bitiricisiyle e, boca, kendisi bocalama atıyor. E, ondan sonra e, Prowler'ın özel saldırıları cezalandırılmaya çalışıldı mı arkadaşlar? Üst, rakip üstüne de bocalama atıyor. E, savunmada bir avantajı bu Prowler'ın. Özel saldırısından sonra gidip ona vur, rakibe vuramıyoruz. Ve Prowler'ın orta saldırısı da temassız olduğu için siper de yapamıyoruz onu. Hep ağır saldırı teşvik ettirip ve alıkoymayla oynayacağımız bir şampiyon olacak o yüzden Prowler. Özel saldırılarını cezalandıramıyoruz çünkü bundan ötürü. Ondan sonra ama mesela Prowler'la Prowler'ı dövebilir miyiz acaba? Bence dövemeyiz. Çünkü ikisi, ikisi de bocalama bağışı olacak. Neyse. Ee, gene bir işler yapar. Ondan sonra bu yüklerinden dövüşürken bahsedeceğim arkadaşlar. Ağır saldırısındaki özellik L bir, L iki, L üç falan hepsini oynarken bahsedeceğim. Şimdi süper yeteneğine bir geleyim. Süper yeteneğinde arkadaşlar rakip e, bocalama, yani rakibin üstünde bocalama varken e, iki yüz kopyada üç bin sekiz yüz yirmi beş kritik hasar puanı kazanıyoruz. Ve Prowler'ın otuzdan fazla hid-, yani tam, e, pardon en az otuz hiddeti varken özel saldırıları da pasif olarak engellenemez oluyor. E, zaten otuz maksimum çıkabileceğimiz hiddet arkadaşlar. Stat Focus arkadaşlar, eğer kopyasızsa kritik hasar, e, kritik e, oran verin derim. Eğer kopyası yüksekse kritik hasar puanı verin derim. Çünkü bunun parçalama hasarları kritik hasar puanı ile alakalı. Bunu arttırırsanız daha çok e, parçalama hasarı verecektir. Ama dediğim gibi kopyası düşükse kritik puanı da verebilirsiniz. İkisi de olur. Evet. Ve tabii ki de blok penetrasyonu verin. Siper yapamıyorsunuz. Özel saldırılarına karşılık veremiyorsunuz. Bloğa teşvik, blokla, kendinizi bloğa vurdurtarak ağır saldırıya teşvik ettirmeniz gerekiyor Prowler'ı savunmada büyük ihtimalle. Veya temassız saldırıları siper yapan birini getirin. Evet. E, sadece kış askerinde deneyeceğim. Sonra bir de Birkaç düello yapacağım. Şimdi Prowler'a en iyi giden andaç arkadaşlar açık arada Sentinel andacı. Çünkü Sentinel andacının bu R bir Sentinel andacı bu arada, bir de kopyalı. on, bakayım iki yüz kopya şeyi, kusura bakmayın ama iki yüz kopya olmasının burada çok bir önemi yok şu anda. Ee, bu buradaki e, Sentinel andacının büyük katkısı mutantlara karşı ekstra saldırı vermesi, e, yakmanın süresini uzatması ve bir ihtimal yakmanın süresini de duraklatması arkadaşlar. üç buçuk saniye boyunca yakmanın süresini duraklatması çok güzel bir özellik. Yakmanın tesiri önemli değil, süresi önemli. Burada bu yakmayla hasar vermiyoruz çünkü biz. Sadece o yakmanın üstünde olması gerekiyor rakibin iyi hasar verebilmemiz için. Ama hasarı yakma vermiyor. O yüzden Sentinel andacıyla yakmayı uzatabildiğimiz kadar uzatmamız bizim için en iyisi. Evet, şimdi başlayalım. Rotasyonu gösterelim. Şimdi herhangi bir dövüşte kullanabileceğiniz bir rotasyon arkadaşlar bu. Orta orta. Bocalamayı verdim. Orta orta. Sonra full bir combo. Özel saldırı attırmayın. Heh. Kendisi attı özel saldırıyı. Baştan açalım şimdi. Blue'a özel saldırı attı. Tesirini full göstermeye çalışıyorum. O yüzden baştan açıyorum şimdi. Prowler'da arkadaşlar maksat rakibin e, özel saldırısını olabildiğince çalmak. Şöyle çalmak ama. E, iki güç barı dolmadan e, rakibin özel saldırı bir atmasını sağlayarak kalan güç barını da boşaltıyoruz. Prowler'ın böyle bir özelliği var. Rakip özel saldırı kullandı mı güç barı sıfıra dayanıyor direkt. Çok güzel bir özellik aslında. Hatta bayağı güzel bir özellik. O yüzden attırmıyorum burada L birini şimdi. Sonra Prowler'ın L biri güç bastırmıyor rakibe. Bakın L ikisi dolmadan kışkırtma veriyorum ve atıyor. Ve üstümüzde yirmi yedi yük oluyor. Bir de üstümüzde ninja yıldızı gibi bir ikon var arkadaşlar. O, o varken rakip ıska geçmiyor bize. Sonra bir L bir daha alacağım kış askerinden. Evet, gördüğünüz üzere otuz yüke ulaştık. Şimdi bocalamanın gelmesini bekleyeceğim. Bocalama gelene kadar biraz daha vurayım. Bocalama geldikten sonra ortayla bitirip ağır atıyoruz. Sonra da L iki atıyoruz. Bocalama kalkmadan. Çünkü bocalama varken unutmayın üç bin sekiz yüz kritik hasar puanı kazanıyoruz. Ee, ve yakma varken de bunlar patlama hasarına dönüşüyor. Şimdi yakma kalktı. Sonra bocalama gelir gelmez bir kez daha atacağım. Evet. Attım. Gene hemen ağır saldırıyla yere deviriyorum. Yakmayı veriyoruz. Ve L iki ile bir daha hasarımızı veriyoruz. Orada yakma niye kalktı anlamadım gerçi. Ve böyle de bitiriyoruz arkadaşlar. bir dakika on iki saniyede aldı. E, ortalama bu zamanlarda alıyor arkadaşlar. Müthiş hızlı bir hero değil. Hasarı e, çok kısa sürede vermiyor. Ama açıkçası tek bir L iki rotasyonda savaş alanlarındaki rakibi indirebileceğini düşünüyorum ben. Şimdi e, bir deneme daha yapacağım.
Evet. Unutmayın. Maksat rakibin kalan güç barını çalmak. Burada L X'ini doldurup attırsam çok kötü etkilenir mesela Prowler. Başta yirmi yedi veriyor. Mesela burada bocalamayı yanlışlıkla attım ben. Burada bocalamayı atmama gerek yoktu. Ben ona bir L bir daha verdirtirim burada. otuza çıkartırım. Sonra bocalamayı attıktan sonra ağır atarım. Hmm. Yakmayı niye atmadı onu anlamadım. Bocalama varken ağır attığımızda yakma atması gerekiyordu çünkü. Bir bakayım ona. Bu da amma agresif çıktı. Yakma yokken par- e, parçalamalar arkadaşlar rakibin üstüne şey atmaz. Şey, yakmayı son bir kez kontrol edeyim arkadaşlar. Neye göre yakma atıyordu? Aklımdan çıkmış sanırım. Hemen söyleyeyim. Hı. Heh, pardon, evet şimdi hatırladım. Ee, ağır saldırıyı atarken arkadaşlar rakibin sıfır gücü, gücünün olması gerekiyor. Yoksa o yakmayı atmaz. O yakmayı atmanız önemli. Ben orada beşli combo yapmamalıydım. O yüzden. Kış askerine kusura bakmayın, onu geç hatırladım. Ama ilk dövüşte yaptım zaten onu. Şöyle devam edelim. Evet, kışkırtma sayesinde hızlı devam ediyoruz. Burada bocalamayı bir kez daha kullanabilirdim ben bu arada ama gerek yok. Şu anda. Bizim L ikimiz dolmak üzereyken ona L bir attırın şimdi arkadaşlar. Çünkü iki orta yapıp ağır atıyoruz. Böylece yakmayı atıyor gördüğünüz gibi. Güç barının sıfır olması gerekiyor ağır saldırıya attığımız zaman. Ve parçalama hasarlarını veriyoruz güzel bir şekilde. Bir yandan tekrar gücünü boşaltmaya devam. Ama otuz hiddet gitmeden şey yapalım gene. Bir L iki daha atalım. Hı. Hiddetler gitti ne yazık ki. Tamam, bir L bir daha alalım o zaman. Şimdi atalım. İşte böyle. Prowler'ın rotasyonu bundan ibaret arkadaşlar. Böyle kullanılıyor. bir dakika on bir saniye. Gene aynı süre dağıldı. Şimdi savaş alanları mantığı düşünelim. Sanki savaş alanlarındaymışız gibi oynayalım şimdi. Öyle biraz daha hızlı alırız dövüşü. Bu biraz daha safe oyundu. Savaş alanlarında risk almak önemlidir biliyorsunuz çoğu zaman. Gene aynı başlarız. Savaş alanlarında da böyle. Ha, rakibin üstünde bocalama varken arkadaşlar rakip acayip agresif oynuyor bu arada. Prowler'ın bocalamasının özelliği bu. Şimdi burada L bir vermiyorum.
Şimdi burada vurmayın bir. Güç kazan, güç vermek önemli burada. Evet, otuza çıktık. Şimdi L bir atmadan yapıyoruz rotasyonu gördüğünüz gibi. İşte böyle. Sonra burada yola girersiniz böyle arkadaşlar. Savaş alanlarında. Bocalamayı verip hemen L iki atarsınız bu kez de. Yakma var çünkü adamın üstünde. Ve bakın böyle daha hızlı indirdik büyük ihtimalle. elli yedi saniye sürdü. Bakın savaş alanlarında bu yöntemi tercih edebilirsiniz. L bir attırmadan e, direkt L ikiyi koş. Ama işte L üçünüzü doldurma riskiniz var çok fazla vurursanız. Onu hesaplamanız lazım güç şeyine göre. Son bir rotasyon daha var arkadaşlar. Onu da göstereyim. L üç rotasyonu. L üçte biraz daha fazla hasar vermek istiyorsanız ki savaş alanlarında bunu tercih etmeyin. Biraz evvel yaptığım dövüş stilini tercih edin savaş alanlarında. Mesela o dövüş stili çok iyi arkadaşlar. Çok güzel götürür Prowler'ı gerçekten savaş alanlarında. Evet, gene aynı başlıyoruz. Bo- bocalamayı sonuna kadar kullanın. Evet, burada mutlaka L birini attırın zaten. Evet, otuza çıkardık gene. Şimdi ben gene bir e, bocalama atıp ağır saldırı attıktan sonra şey yapmak istiyorum. L üçü vermek istiyorum. Ah, güç barı sıfır değildi. Onu tamamen unuttuk da ama öyle yapalım. Maksat burada hızlı almak değil, hasarını göstermek. Evet, bu kez yaptık yakmayı. Şimdi L üçü verelim. L üçten sonra arkadaşlar hiddet e, sınırımız kalkıyor. otuz değil altmış doksana kadar çıkabiliriz. Bakın. Ha, şu güç verimliliği mükemmel bir şey arkadaşlar. Rakibin hiç güç barı harcamamasını sağlıyor özel saldırı atarken. Bu Prowler'ın e, direkt otuza çıkması demek şey yükünde. Şimdi ilk başta L bir atarak şeyi kaldırıyoruz. L, L bir ve L ikimiz kilitleniyor. Sonra bocalamamızın dolum süresi bir gelsin. Ha, gelmiş, tamam. Sonra L iki atıp altmış şiddetli hasarı veriyoruz arkadaşlar. Ve patlatıyor rakibi gördüğünüz gibi. Bunu tekrar denemek isterim. Bu son rotasyonu bir arkadaşlar. Biraz daha e, kış askerinin canı varken yapalım yani nasıl hasar verdiğini bir görelim.
Aslında bocalamayı orada vermeye gerek yokmuş. Yakmayı sonra da verebilirmişiz. Ah. Şöyle devam edelim. Unutmayın, ayarlamayı mutlaka iki, ikinci güç barı dolmadan yapın. Bakın bir kere daha vursam dolacak. yirmi dokuz oluyor. otuz olmuyor bunda hiç. otuzu tutturmak zor gerçekten. Bocalamadan faydalanmaya devam edelim. Şimdi L ikiyi, L üçü verdik. Şimdi alalım L biri. Güzel. Burada yakmamızı atalım şimdi adamın üstüne. <clears throat> Şimdi kendimizi, güçlerimizi basmaya başlıyoruz hızlıca. Sonra L bir atarak modu kaldırıyoruz. O bir L bir daha atıyor bize. Sonra biz L ikimize koşuyoruz. Bir özel saldırı daha almamız gerekiyor. Hayır, aslında gerek yoktu. Yakma var adamın üstünde nasılsa. Hemen de L ikimizi atıyoruz bocalamaya atınca. Bakalım nasıl hasar verecek. Ve yüzde on bire getirdi. İşte böyle. Sonra kalan da yola girersiniz böyle. Ve bitirirsiniz. Bu da L üç rotasyonu. Bu da bir dakika yirmi bir saniye sürdü. E, L ikideki hasarı biraz daha arttırmak için yapılıyor. altmış şiddet alıp hasar vermek için yapılan bir yöntem. Ama tercihim e, savaş alanlarında kullandığım yöntem arkadaşlar kesinlikle. Savaş alanlarında kullanabilecek yöntem yani. Şimdi birkaç tane düello yapalım. Şimdi çoğunlukla mutantlara kullanacağız. Zaten büyük ihtimalle Prowler'ı. Şimdi <clears throat> kimlere gitmez onu bir düşünelim. Onslaught'a gideceğini pek sanmıyorum çünkü Onslaught ıska geçmez. E, bocalama atınca arkadaşlar e, ıska geçemeyeceğizdir Onslaught'ı. E, şimdi altı yıldızlı Prowler'la bir deneyelim. Bir de Metalist sanırım. Nöroşok da kaldırmayacak o yüzden üstünden. Evet, kaldırmıyor gördüğünüz gibi. Ben böyle bocalama atsam Onslaught'a bir şey yapamıyoruz. Ve bocalama varken rakibin üstünde ve hiç e, pardon rakibin hiç güç barı yokken ağır saldırı atmak da önemli biliyorsunuz. Bir onu deneyeyim bakayım. Hiç güç barı yokken ağır saldırı atsak atıyor mu şey? Yakma. Evet, atıyor gördüğünüz gibi ama buna yakma atmamız demek bizim bir saniyede bir nöroşok almamız demek arkadaşlar. O yüzden hiç gitmez. Ne yazık ki. Evet, ne yazık ki gitmiyor. Onslaught'a denemeyin derim Prowler'ı. Şimdi şöyle bir gelelim. Dust'a bir deneyelim.
Mesela Dust'a gene şey yapıyor. Ee, bocalama atıyor böyle. Ama kumdan kaçış yok tabii ki. Bütün şeyi kaldırıyor gene. Ama bunun kötü yanı özel saldırı sonrası koşamıyoruz onun üstüne. O yüzden özel saldırısını attıktan sonra bloğumuza biraz vurdurtup şey yapalım diyorum ben. Mesela atsın L birine. Sonra gelsin ağır saldırısını atsın bize. Ama vuramıyoruz gördüğünüz gibi. Ağır saldırıyı atamıyoruz Dust'ın üstüne. Ve bu bloğu nasıl yaptı anlamadık gerçekten. Rakip de bir agresif. Falter yüzünden herhalde agresifleşiyor. Rakip. Vallahi agresifleşiyor, evet. Dust'a da pek gitmiyor. Bakalım başka mutantlardan kimler olabilir? Mesela Bay Sinister'a çok iyi gider maceralarda kritik vurmayacağı için. İyi bir domino counter olduğunu zaten söyledim. Domino'yu çok güzel alır. Bir de sadece mutantlara kullanacaksınız gibi düşünmeyin. Parçalamayı yiyen herkese kullanabilirsiniz Prowler'ı. Sadece mutantlara yani e, sınıf avantajı var. Biliyorsunuz şanssız da yemez. Tüm gücü çekiliyor Domino'nun. Domino kaçış yapamaz L bir attığım için arkadaşlar. Domino'ya dövüşürken mutlaka L bir atın. Şanslardan kaçış yapamaz çünkü. Şu üstünde ninja yıldızı gibi işaret var ya, o sayede. Sonra bir L iki alırsınız Domino'dan. Sonra şöyle yapıp ağır saldırı atıp L ikiyi çakarsınız suratına ve bitirirsiniz. Domino'yu böyle çok rahat alabilirsiniz savaş anlarında. Bir de kaç, e, şanslıdan risk almak istiyorsanız direkt L iki de atabilirsiniz. Güzel domino counter oluyor. Onslaught alamaması biraz üzüyor tabii ki. Ee, şöyle Bishop'a da gitmez ne yazık ki arkadaşlar. Yakma attığı için Bishop o yakmayla bizim deli gibi canımızı alacaktır. Maalesef dezavantajlıyız. Havok'a gider mi bilmiyorum. Ee, buz adamdan ani soğuk yer. Ama e, parçalamalarla yani eninde sonunda halleder. Ee, Toad'a gitmez, zehir bağışığı değil. Yani mutantlara pek kullanacağımızı sanmıyorum. Domino'ya kullanırız sadece. Manyeto'ya bile gitmez. Metal olduğu için. Bir Havok'a denemek istiyorum. Havok'a gider çünkü kritik vurmuyoruz. Havok'a L bir attırmadığımız sürece sıkıntı yok da bir kere L bir attırmamız gerekecek. Ya da L ikisini attıracağız bunun. Plazmadan hasar alır çünkü Prowler.
Evet, bu erken attı ne yazık ki. Bunu yakma atmadan indirebiliriz sadece. Evet, bunu böyle yakma atmadan indiriyoruz. Ama arkadaşlar yakmanın özelliği şu. E, parçalamalar bittikten sonra patlama hasarı veriyorlar. Havok'un üstünde yakma varken. O yüzden yani yakma önemli. Havok'a, Havok'u daha uzun sürede alır diğer mutantlara göre bu yüzden. Ama kritik vurmadığı için gene e, çaresiz kalmaz Havok'un karşısında en azından. Ama savaş anlarında bir hayli uzun sürer. Muhtemelen Havok'a karşı kullandığımızda. Onun yakma olması kötü. Bence mesela o yakmayı mutantlara karşı plazmaya çevirebilirler. Bence arkadaşlar. Ama yakma atıyor mutantlara da nedense. Mesela buz adam. Buz adama da o yakmayı atamayacak. O açıdan kötü. Colossus'u atamaz. Kıyamete attıktan sonra bir yerden sonra kaldırır kıyamet. Yani biraz e, zamanı geldiğinde bunun işlev açısından bir küçük bir oynama yapılabilir bence Prowler'a ama şu anda bence normal bırakacaklardı. Çünkü hasarı iyi. E, güzel götürüyor bir yerleri. yedi yıldızlı da R ikiye atılır, altı yıldızlı da R beşe atılır, toz basılır. Sizi götürür. Gene işlevsel yanları da iyi. Ama bir, bir tık daha iyi olabilirdi bence. Bu kesinlikle. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Prowler'ın kopyalı olması meselesine gelince e, rakibi daha hızlı indirmek için kopyalı olsa iyi olur tabii ki. Ama mü- mü- müthiş şart değil kopyalı olması kesinlikle Prowler'ın. Ama olsa parçalama bayağı atar gene o yaptığım rotasyonda benim. Evet, sorunuz varsa bekliyorum Prowler'la ilgili. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.